Aracımızın yağ değişimini yapıyoruz. Kia Sportage. Şimdi karter tepemizi açtık. Yağ boşaldı. Böyle damla damla dökülüyor. Filtremizi değiştirdik. Şimdi karterin dibinde kaç milim yağ kalıyor? Bak burada tahmini böyle çok otuz cc'lik bir şey var. Evet. Oradan karterdeki yağımızı çekiyoruz. Şimdi çekme işlemimiz bitti. Ne kadar? yüz elli milim, şey yüz milim, yüz yirmi milim yağ çıktı tekrar karterden. Yağ değişimi bu şekilde gerçekleştirdik. Yani hiç yağ kalmadı, eski artık yağ.